Adı Kumantay. iki bin on sekiz yılının on yedinci tayı. Doğum tarihi sekiz Ocak iki bin on sekiz. Babası Ayabakan, annesi Olgu. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Artuklu, Çaltepe, Sakarbaşı, Es Anadolu, Anayurt, Civantay, Alıcıkuş, Evdegül, Gülüşlü ve Günyeli isimli taylarla babadan, Öztunç, Gecekuşu, Olgucan ve Leyla Sultan isimli taylarla anadan kardeştir.